Sevgili dostlar merhabalar. Değerli dostlar, bugünkü hayata dair farkındalık hikayemiz, bugünkü beşeri alemi yani nizam alemin karşısına yeni dünya düzenini oturtmaya çalışan dünya egemenlerini konu eden bir hayvanlar aleminin kendi aralarındaki konuşması üzerine olacak. Aslan ile diğer hayvanlar. Çok büyük bir ormanda azılı bir aslan yaşıyordu. Bütün hayvanlar ondan çok korkuyorlardı. Böyle yaşamaktansa bir çare aradılar, düşünüp taşındılar, kendi aralarında istişare ettiler ve kendi aralarında bir kurul seçerek bu kurulun heyetlerini aslana gönderdiler. Ey ormanların şahı diye aslana seslendi bu giden kurul. Her gün içimizden birini yakalıyor ve yiyorsun. Buna bir diyeceğimiz yok. Ama bunun için sıkıntıya girmene gerek yok. Niye sıkıntıya giriyorsun ki? Sen ormanların kralısın. Sen tahtında otur, biz sana her gün içimizden birini yollarız dediler. Sen de rahatça yersin, böylece biz de huzur içinde ömrümüzü geçiririz diye söylediler. Bu sözler ormanlar kralı olarak tanımlanan aslanın çok hoşuna gitti ve kabul etti bu teklifi. Artık her sabah bir hayvan aslana teslim ediliyordu derken sıra tavşana geldi. Hayvanlar eh ne yapalım dediler. Kısmet böyleymiş. Çoğumuzun rahatı için birimizin ölmesi gerek. Haydi vakit geçirmeden yola düş de aslanı kızdırmayalım, hepimizin başına bela ve musibet olmasın dediler. Dedilerse de tavşan işi ağır alıp aldırmadı. Hayvanlar telaşlandılar. Sonunda yalvara yakara tavşanın yola düşmesini sağladılar. Tavşan kayıtsız seke oynaya aslanın karşısına geldi. Ama vakit de epey ilerlemişti. Açlıktan ateş püsküren aslan kükredi sinirden. Nerede kaldın, neden geciktin diye tavşana çıkışmaya başladı, kızmaya başladı. Tavşan yapmacık bir telaşla terini silip boynunu büktü aslanın karşısında. Aman efendim dedi, ben saygıda kusur etmedim. Sabah erkenden yola çıktım ama başka bir aslan yolumu kesti. Ondan kurtuluncaya kadar neler çektiğimi bilemezsiniz dedi. Aslanın öfkesi büsbütün başına vurdu bu sefer. Kim bu kendini bilmez densiz ve küstah şeklinde çıkışmaya, kızmaya başladı. Bu ormanda yalnız benim hükmüm geçer. Kimmiş o çabuk söyle diye tavşana sinirlendi. Tavşan durumdan memnundu. Hep öteki aslanı övüyordu. Onun başka bir aslanı övmesi aslanın gururunu incitti. Artık dayanamadı.
Düş önüme, göster şu alçağı dedi. Yola düştüler. Tavşan aslanı bir kuyunun başına getirdi. İşte sultanım, bu kuyunun içinde bakınız nasıl da kurulmuş, yaylana yaylana uzanmış yatıyor dedi. Aslan hırsla kuyunun içine baktı. Kuyuda kendi yansımasını gördü, hırlamaya başladı. Kuyudaki aksi de hırladı. Yani kendini görüyor ya suda. Tavşan fırsatı kaçırmadı. Görüyor musunuz efendim? Size nasıl da meydan okuyor. Aslan büsbütün öfkelendi, öfkeden gözleri döndü adeta. Bir diyarda iki sultan olmaz. Parçalamalıyım onu diye mırıldandı kendi kendine. Ardından da güm diye kuyuya atladı. Tavşan neşeyle yemyeşil çayırda seke seke, oynaya oynaya geri dönerek hayvanlara kendi kurtuluşunu ve aynı zamanda diğer hayvanların da kurtuluşunu müjdeledi. Ey insanoğlu, sen bu dünya kuyusunun dibine hırsla, açgözlülükle atlamış ve tutsak olmuş mahpus bir aslansın. Nefsini yen de tavşan gibi özgür dolaş. Senin tavşan benliğin kırda yiyip içmekte, zevk ve sefa etmekte, sen ise şu dedikodu ve kavga kuyusunun dibinde kendi kendine cebelleşiyorsun, debelenip duruyorsun. Ne zaman kendine varacaksın, ne zaman kendini bileceksin, ne zaman kendini bulacaksın, ne zaman özüne varacaksın? Kendinizi bildiğiniz, kendinizi bulduğunuz ve özünüze vardığınız bir hayat farkındalığına uyanmanız dileğiyle bir başka video konusunda buluşana dek Allah'a emanet olun sevgili dostlar.